Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda şöyle bir Türkiye'yi genel Euro iki bin yirmi performansı ve önceki performansıyla kıyaslayarak biraz böyle değerlendirmeye çalışacağız, değerlendireceğiz. Şimdi e, böyle çok şeylere girmek istemiyorum. Hani taktiksel hata bilmem ne. Bunlara zaten çoğu kişi değindi. Ben daha çok pozisyonlar üzerinden taktiksel hatanın dışında nasıl bir sıkıntılarımız vardı? Hani sadece taktiğe bağlamamız gereken şeyler mi? Nasıl çözülebilir? Bunlar hakkında konuşacağım. Şimdi ilk başta değinmem gereken yer yay üzerinde verdiğimiz pozisyonlar. Şimdi şuraya bir gelelim. Şimdi yay üzerinde niye pozisyon verir bir takım? Yay üzerinde pozisyon vermesi için şu orta saha bloğuyla, yani şu orta saha bloğu ile, şu blok ile şöyle blok olduğunu düşünün bunu. Şurada ortada. Şu orta saha savunma bloğu ile orta saha bloğu arasına ne kadar fazla adam kaçırırsan o kadar fazla pozisyon verirsin. Ve bu kadar, bu aradaki mesafeyi ne kadar fazla açarsan o kadar fazla pozisyon verirsin. Yani e, şu şöyle demek değildir. Büyük takım dediğin rakip sahada oynar falan değil. Büyük takım dediğin, ben işte mesela Liverpool'dan mesela örnek vereyim. on dakika içinde mesela, tamam mı? on dakika içinde adamlar şurayı e, yani iki rakip takımda yedi sekiz kişiyle geliyor. Geride beklerken yedi sekiz kişiyle. Yani artık oyun biraz taktik sistem üzerine ve bütün takımcı yapılıyor bu. Bütün takım hücumda beraber yapıyorlar, savunmayı da. Artık öyle eskisi gibi hani atayım adamın önüne gitsin, iki kişiyi geçsin, vursun, öyle muhabbetler bitti. Yani şu e, çünkü rakipte artık çok tempolu oyun oluyor ve fizik kondisyon çok fazla olduğu için şu iki blok arasına, yani senin buradaki oyuncu mesela Türkiye-İtalya maçını biraz sonra değineceğiz. Şuradaki oyuncunun savunma çizgisini rakip oyuncu şuraya çektiğinde bu orta saha bloğu bu savunma çizgisinin aynı koruması lazım. Bak bu her zaman olması gerekiyor. Bu yine buraya doğru çıkması lazım da. Bunu yapamadı. Ee, sonra şimdi geçelim. Bakalım blok. Blok arasında adam kaçmış. Bakın mesafeye bak. Çağlar'ın eli nerede? Burada değil mi? Şimdi bu top nereye gidiyor? Şut çekiyor, tamam mı? Şut çekmese top dönse nereye düşecek? Büyük bir ihtimal Insigne'nin önlerine falan düşecek. Pozisyon hatası bir. Burada Ozan Tufan'ı kaçırdığını da görüyoruz. Önünde şu bloğun şu önünde yer alması lazım. Yapmamış. Geçelim. Çok fazla detaylıca değilim. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Geçtik. Yine yay çizgisi. Hem adam dağılımı berbat. Bir kişinin yanında beş kişi var. Hem Okay dediğiniz adam oyuna göre oyuna göre şu adamı bazen burada değerlendirirsin, bazen burada. Onun sebebinin de niye olduğunu anlatacağım. Bazen burada değerlendirirsin, bazen burada. Şimdi burada tek adam varken bunun burada değerlendirmesi gerekiyor. Bu buralarda olması lazım ki bu adamın önüne hemen çıkıp blok olabilsin. Bak yine şu team opsiyon değil mi? Bakın şu blok arasındaki mesafeyi görebiliyor musunuz? Yine şu opsiyonu. Ne dedim? Savunma çizgisine rakip takım çektiğinde ki Immobile bunu harika yapıyor. O araya adam girememiş bakın. Bizim, bizim takım araya kaç kişi sokmuş?
Bakıyoruz. Orta saha bloğu yok. Bak yok. Yani bildiğin şurada hiçbir adam gözükmüyor. Ha burası bizim kale. Rakip kale falan değil. Bizim kale burası. Şuradan adam Berardi şutu çekmeyip bıraksa direkt gol pozisyonu. Geçiyoruz. Yok. Bak yine. Ve bu maçlar Türkiye-İtalya maçı. Bu maç Türkiye-İsviçre maçı. Bakın pozisyona, yine pozisyon. Bakın. Bu şey hazırlık maçı ha. Türkiye Moldova ile yaptığı hazırlık maçı. Bakın yine üzeri yine boş. Yine orta saha bloğunun kaldığı yere bakın. Yine gole bakın. Şakir'in attığı gol. Yine Ozan Tufan durduğu yere bakın. Bu bloğun önünde olması lazım. Ya da burada Kaan Ayhan bunun önüne çıkacak. Peki burada pozisyon hatası yok mu? Biraz sonra yapılan pozisyon hatalarını da değerlendireceğim. Hakan Çalhanoğlu ne oynadı? Burada oynamadı mı Hakan? Burada ne işi var Hakan'ın? Burada ne işi var Hakan'ın? Ya sen burada oynuyorsan en kötü şuralara falan gelirsin. Şuralara gelirsin. Şuralara gelirsin. Burada olmazsın ki. Burada olursan demek ki sen burada bomboş bırakmışsın adamını. Bakın. Baksanıza şu yarı sahadan şu ortadan bölelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç, altı, dokuz tane adam var. Bir de kaleci on. Bir tane adam bırakmışız yarı sahanın sonunda. Yani bütün hepsi şu çizgide şurada şöyle kalmış hepsi. Bir tek bu burayı savunuyor. Galiba Mert'tir büyük ihtimalle o. Mert'tir. Onun dışında herkes burada. Böyle bir mantık yok ki. Adamlar nasıl yayılmış? Top burada olabilir tamam ama bak üç, altı, yedi kişi var burada. Geri kalan tarafta üç kişi var. Böyle bir mantık yok yani. Hakan'ın burada durması zaten saçma. Bunun iki şeyi vardır. Bir böyle aşırı hırs, bir de artık ben futbol oynadım. Uzun süredir futbol oynadım. Sakatlandım, çapraz bir ameliyat oldum. Ondan sonra futbola rahat rahat dönemedim. Sebebi şuydu. Yaşadığım güç kaybıydı. Güç kaybı yüzünden, tamam mı? Düşündüklerim şeyleri gerçekleştiremiyordum. Yani düşünüyorum, iyi oynamak, bizim Türkiye takımında bu sıkıntı var. Hepsi teknik olarak çok üst düzey. İrfan, Hakan, Yusuf hepsi üst düzey. Bence Yusuf aralarında en tempolu olanı. Ama tempo konusunda hiç yoklar. Pas atayım, oyun görüşüm çok olsun tamam ama güçleri ayaklarını yapmaya izin vermiyor. Güçleri eksik. Niye peki Avrupa'da idman görüyor bu oyuncular? Niye böyle, onu da anlatacağım. Niye olduğunu anlatacağım. Çok bariz net bir şekilde e şunu diyor insanlar. E bu oyuncular Avrupa'da şey gördü. Türkiye Ligi'nde zaten hadi eksik tamam biliyoruz. Diğer liglere göre berbat biliyoruz. Ama niye bunlar Avrupa'da gördü de niye böyle? Onu da anlatacağım. Bak onu da değineceğim. Şimdi geçiyoruz. Bakın peki şu an verdim tamam mı? Nasıl olması lazım peki? Nasıl olması lazım? Alın bakın Ukrayna. Bunlar dakika yirmi beş A'da. yirmi beşinci dakika bir de şeyi düşünün. yirmi beşinci dakika maçın yorulmadığı zamanlardır. Hani temponun yüksek olduğu zamanlar. Hadi yetmiş seksenden sonra bu hataları yapsan bir nebze anlarım. Hani yorulmuşsundur derim ama buradaki hatalar olmaması gereken şeyler. O kadar absürt ki. Çok absürt. Bunu taktikle falan açıklanabilecek seviyede değiller yani. Taktikle zaten çok büyük çoğunluğu yüzde altmış yüzde yetmiş taktiktir ama yüzde otuz hazırlanıştır. Berbat bir hazırlanma olur. Berbat yani. Göstereceğim şimdi neden berbat hazırlanma olduğunu.
Geçtik. Ukrayna değil mi? Bakın iki blok arasındaki mesafeye bakın. Bir şuradaki pozisyona bakın. Bir de şunlara bakın. Şu iki pozisyona bakın. Dakika kaç? elli sekiz. Dakika kaç? elli altı. Bakın Ukrayna kırk beşinci dakika ilk yarının sonu artık hani temponun giderek düştüğü şeyler. Bakın ne kadar blok arasına yakın tutuyorlar. Bakın kırk bir dakika ne kadar blok arası yakın. Görüyorsunuz değil mi? Niye peki başarılar? Bu yüzden. Biz peki bunu yapamıyor muyduk? Evet yapıyorduk. Bakın iki blok arası ne kadar yakın. Tamam dağılışlar berbat. Yani kümülatif dağılımlar berbat. Burada oyuncu olması lazımdı falan bilmem ne. Buradaki dağılımlar berbat. Gol pozisyonu falan ama ne kadar yakınız. Bakın Hollanda maçı ne kadar yakınız. Görüyorsunuz değil mi? Bloklar arası ne kadar yakın bakın. Oyuncu sokmamışsınız araya. Tamam biraz böyle sıkıntılar olabilir. Mesela atıyorum burada Caner senin burada ne işin var? Umut'u sal buraya. Caner sen biraz buraya çık. Bunlar olabilir. Ama bloklar arası ne kadar yakın. Sebebi neydi peki? Sebebini de şimdi söyleyeceğim. Şimdi bakın şu pozisyona. Galler değil mi? Kale bu tarafta bizim kale. Bu, bu dört tane blok bizim oyuncumuz olması lazım. Bakın nasıl çıkıyorlar ileri. ileri. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl çıkmışlar ileri. Bakın pozisyona. Dakika yirmi iki. Dakika yirmi iki. Ben Türkiye maçında ne demiştim Türkiye-İtalya maçında? Adamlar şöyle geldiği zaman şu normal yerini şöyle dizelim. Oyunculardan hiçbir alakası anlatacağım şu an. beş tane adam getirdiler mi blok arasında? Şu an oyunculara hiç takılmayın. Ne demiştim biliyor musunuz? Şuradaki topu burada kazandığında tamam mı? Bu top bunu bu adam atarsın. Bu adam bunu fiziğiyle vücuduyla iki yüz tane tutar. Tuttuğunda da şu orta sahadaki dört oyuncuyu oyuna dahil edersin. Tamam mı? Bu oyuncular İrfan İrfan önemli değil. İstediği herhangi bir oyuncu olarak sorun yok. Buradaki oyuncuları oyuna dahil edersin ve sonradan gol pozisyonu yakalarsın. Şimdi çıkmanın asıl büyük noktası buydu. Ama sıkıntı şurada. Senin şu dört oyuncundan şu oyuncular daha erken gelirlerse diğer takım sen o zaman oyuna katılamazsın. Geçmiş olsun, bitti demek. Bakın. Baksanıza kale bu tarafta. Bu oyuncuların durduğu yere anlıyor musunuz? Şimdi gelelim. Peki biz bunu dakika yirmi ikide maçın daha hani on beş yirmi dakika olmuş. Daha böyle tam yavaş yavaş ısınabildiğin artık dakikalar. üç beş tane adam var. Bir tek Cengiz Ünder'le bir adam geçiyor. Bakın bomboş. Orta sahada adam yok. O yarı sahada adam gözükmüyor. Ve Burak burada topu hani ilk vuruştan değil üç dört saniye falan topu burada tuttu halde. Yok. Gelen yok. Gelen yok. Ne arka tarafta blok arasını yapabiliyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Uygulayamıyor. Güç yok. Güç. Güç yok. Adam gidip gelemiyor. Rakip takım ne kadar senden hani şey olsa da niye hep böyle şey gözüküyor? Çıkamıyoruz, yapamıyoruz dediğimiz. Bunun sebebi bu. Güç yok. Bakın Türkiye-Hollanda maçına bakın. Görüyor musunuz? Burak'ın durduğu yere bakın. Top nasıl gitmiş? Baksanız abi nasıl çıkmışlar. Yani bir şu pozisyona bakın. Bir şu pozisyona bak. Bir de şuna bakın. Aradaki fark ne peki? Aradaki fark güç. Burada giden oyuncu Ozan'a.
Bakın üç tane adam nasıl arka tarafındaki. Şu hadi şunu da dahil et. Şunu da dahil et. üç tane adamı nasıl geride bırakmışlar koşarlarken. Bakın pozisyona. Ozan'ın gittiği pozisyona bakın. Yine orta sahayı geçmiş. Bak. Bu da Norveç maçı. Aradaki fark ne peki? Aradaki fark şuydu. Ha, şimdi oraya değinelim. Şimdi geçelim. Diğer pozisyonlara girmeden aradaki farkı değinelim. Şimdi bilim olarak şu hamstring kasları vardı, tamam mı? Ayağın tam arkasında. Şurada olan kaslar. Bunlar futbol oynamaya çok önemli kaslardır. Benim çapraz bağlardaki çapraz bağlarım koptuğunda oradan kas grubu koparttılar. Çap, kas grubunu kopartıp çapraz bağ yapmışlardı. Bana orada doktor şunu demişti. Demişti ki bu kas grupları on beş gün içinde biter. on beş gün içinde hani çalışmazsan, tam aksine yapmazsan on beş gün içinde biti, yani sıfıra neredeyse iner. Futbol böyle nankör bir spordur. Yani yapmadığın zaman fitness de öyledir. Yapmadığın zaman bir anda biter ama yaptığın zaman da on beş günde yine etkisini görürsün. Ne demek istiyorum yani? Norveç, Hollanda maçları ne zaman oynandı? Lig devam ederken. Lig devam ederken ne oldu? Sürekli idman içinde ve son haftalara gelmişler. Artık oyuncular tempoları yüksek. Bütün oyuncular bak nasıl geliyorlar gördünüz mü? Bakın pozisyonu nasıl koşuyorlar. Bir de şuraya bakın, oyuncu yok. Oyuncu yok ya. Bakın gerideki yaptığımız, bakın şurada ne kadar blok arası yakın. Şuna bakın. Yok. Niye? Çünkü tempo yok. Adamda güç yok. Niye biliyor musunuz? on dört on dört Mayıs'ta bitmişti galiba lig. Emin değilim. on dört Mayıs'ta bitti. Bittikten sonra on bir Haziran'a kadar bir ay yirmi yedi günlük bir süre var. Bu yirmi yedi gün idman normal idman seviyesine geçmezse, normal idman seviyesine geçmezse bu oyuncular bitecek. Bitecek. Türkiye'deki en büyük sıkıntı, en büyük sıkıntı. Oyuncular çalışmak istemiyor. Maçlar bitti artık ben rahatladım kafasında olduğu için çalışmak istemiyorlar. Tatil havasında geçiyor. Hazırlık olmadığı zaman istediğin kadar taktik yap. Yine yok, taktik de yok. Ona da bir şey demiyorum. Ama hazırlanma konusunda ne kadar berbat olduğumuzu gösteriyor. Ben bilerek açtım baktım. Niye peki diğer takımlardan kötüyüz? Çünkü diğer oyuncular, diğer ülkenin takımları şunu demiyor. Abi ben artık işimi yaptım bitti bıraktım demiyorlar. Sürekli. Ve bu şöyle bir şeydir. Eğer takımın içindeki bir iki oyuncu bunu gösteriyorsa, Türkiye'de mesela iki tane oyuncu bu havadaysa diğer oyuncular der ki ben niye yapayım, bana ne? Hepsi aynı kafaya yapılıyor. Hepsi aynı kafaya girdiği zaman bu sefer takım içi zıtlaşma çıkar. Yani ben yapıyorum sen yapmıyorsun falan. Hepsini çabalaması lazım. Ama bildiğin tatil havasında gelindiği çok belli, bariz açık yani. Yani Şenol Hoca çıkıp biz çok iyi hazırlandık falan demesine gerek yok. Diğer takımlarda peki yirmi dört Mayıs'ta bitti. Niye, niye onlar orada oldu? yirmi dört Mayıs'tan on bir Haziran'a kadar on beş gün var. on beş gün boyunca çalışmadığın zaman ne dedim? Bilim bak, bu bilim. Bu kaslar çalışmadığın zaman bu kaslar düşüyor. Düşecek. Düştüğü zaman gücün bitecek. Fiziksel kapasiten yok senin artık. Bakın ben size bunu kanıtlarım. Bunu zaten araştırmaları falan da var. Kanıtlanmış şeyler. Bakın ben hatırlıyorsanız Galatasaray Emre Akbaba maçı, Emre Akbaba üzerinde ne demiştim? Topu sürecek gücü yok. Gücü olsa çok farklı olabilir. Şimdi gelin ben size pozisyonları anlatayım.
Geçtik. Şimdi dedim ya Ozan buraya kadar gelebiliyor Norveç maçında. Peki bakın. İsviçre Türkiye dakika kaç? on. on değil mi dakika? Pozisyona bakın. dört kişi çıkıyor muyuz? Aradaki fark ne peki? Bak şu pozisyondan aradaki çok büyük bir fark var. Çok çok büyük bir fark var. Aradaki fark ne biliyor musun? Buradaki oyuncu önünde adam olduğu için, önünde adam olduğu için, önündeki adamlar buraya geldiği için bu topu buraya atıyor. Tamam mı? Bu pozisyona bakın. Ya şaka değil mi bu adam? Şaka. Bu adam nereye gidiyor? İrfan Cengiz galiba bu. Cengiz'in önüne gidiyor. Ya Ozan sen Cengiz'in önüne niye pas atıyorsun ki? Adam zaten Cengiz'in markajında. Çünkü topu sürüyecek gücü yok. Burada topu sürüyüp Şaka'yı üstüne çekip şu arkadaki adamı arkasına bırakacaktı. Topu sürecekti. Şaka üstüne geldiği anda Cengiz atacaktı. Cengiz'in önü bomboş kalacaktı. Devam edecekti. Bak ben bir tane pozisyondan falan anlat, anlatmıyorum bunu. Bunlar hepsi bağlantılı şeyler aslında. Bakın şuradakilerin hepsi bağlantılı. Bak şuradaki arkasında kalması bununla bağlantılı. Burada yine arkasında kalması bununla bağlantılı. Bak hazırlık maçı. Hazırlık maçında bile oluyor. Bak yine arkasında kalması bununla bağlantılı. Hepsi burada olmamaları bunlarla bağlantılı. Yani gücü yok. Yapamıyor. Bir tek onunla da değil. Bütün takım da böyle. Bütün takım böyleyse demek ki bir hazırlık dönemi berbat geçmiş. Bakın pozisyonda normalde şu taktik tahtası üzerinden göstereyim. Şimdi bu oyuncu gidiyor mu? Ozan topla gidiyor değil mi? Şurada Şaka olsun ya. Şimdi şurada Cengiz var. Şurada topla gidiyorsun değil mi? Ya bu adam önüne çekeceksin ki bu adamın önü boşalsın. Sen bu adama şuradayken top atarsan ne olur? Bu adam gelir burada topu alır. Çünkü bu adam bunun markajında. Ha sana gelmiyor mu? Sen bu topu süreceksin. Süreceksin ki diğer opsiyonları kullanabilirsin. Baksana kaç tane adam var. Belki bu adam sana gelmeyecek. Tam gelmesin, arkaya kadar koşsun Cengiz'le. Koştu koştu. Sen buraya kadar geldin. Buraya kadar topla geldin. Bu adamı arkada bıraktın. Ne olacak? Buralara kadar hadi hala gelmiyor diyelim. Gitti buraya kadar. E şut at. Git şut at. Niye? Çünkü buradan buraya kadar getirecek hali yok çünkü. Hali yok. Bakın hali yok. Bu pozisyon sadece bu değil. Bakın yine aynı pozisyon ya. Galler maçı. Bu kim abi? Ben Davies değil mi? Bu adam kim? Cengiz büyük ihtimal yine bu. Bakın yine aynı pozisyon. Burada pas veriyor. Ya önünde kimse yok ki. Sen topu götürsene. Topu sürse şu arkadaki adamlar geride kalacak. Topa gidemiyor işte. Bak nasıl gidiyordu? Nasıl gittiğini gösterdim. Topsuz nasıl gidiyordu? Gösterdim. Şimdi gidecek gücü yok. Yok yani, kalmamış. Niye? Bunun sebebi şeyle açıklanamaz yani. Taktikle maktikle olacak. Hani bunları böyle pozisyon yakalarsın. Bak oğlum böyle böyle yap diye açıklayamazsın yani bunu. Tamam, taktikte nasıl sıkıntılar olduğunu biraz sonra da göstereceğim ama bunları sadece onunla açıklayamazsın. Ya burada şu oyuncuya pas verilir mi ya? Mantıklı mı? Bir de arada ne kadar nereden baksan beş metre mesafe var. Topu sürsen şu dört tane adam yani o kadar bariz belli ki. Tamam gitmişsin topsuz. Hani bir iki daha bir de dakikalara bakın bir de on yirmi yedi dakika yani çok erken dakikalar, seksen doksan falan da değil. Bakın yine dakika elli iki yine İrfan. Abi bu oyuncu yine buraya pas atıyorsun. Yine bu adam nereye koşuyor bak. Bu adam nereye koşuyor abi?
Bu adam üstüne mi geliyor bu adama pas veriyorsun? Hayır. Niye biliyor musunuz? Çünkü topu götürecek gücü yok. Gücü. Yok. Üçünde de aynı. Orta sahada savunma arasındaki fark olmasının, yani arasında bu kadar fazla oyun girmesinin, o yayın üzerine bu kadar pozisyon vermesinin sebebi bu. Ne geriye gidebiliyorlar ne ileri gidebiliyorlar. Artık böyle güçsüzlükten yorulmuşlar, bitmişler artık yani adamlar. Niye diğer takımlar bunu yapabiliyor? Bakın yine orta saha biliyor, yine bu adamlardan önde gidiyor ya geriye. Şimdi geçelim. Bunları anlattık. Bunlar aslında hepsi birbiriyle bağlantılı şeyler. Ayrı düşünmeyin. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Şimdi taktikte sorun var diyorum. Zaten taktikte büyük sorun var. Bunda da sorun var. E, peki idmanı yapan kim? İdmanı yaptıran e, Şenol Hoca. İdmanı yaptıran kim? İdmanı ben yaptırmıyorum ki. Oradaki yardımcıları yaptırıyor Şenol Hoca. Bunun yine sorumlusu o. Peki tamam. Oyuncular yapmak istemedi falan bilmem ne. Bunun sorumlusu oyuncular da girer. Hoca da girer. Teknik ekip de girer. O havaya yaratan da girer. Hepsi girer. Hepsine yani Şenol Hoca'nın suçu, taktik suç, yüzde doksan dokuz öyle dersen buradaki oyuncular kendini geliştiremez. Geliştirmez. Ozan der ki, şunu demez yani Ozan. Ben burada pas kimse görmedi, bitti. Ben oyuncu kaçırdım, kimse farkında değil. Niye? Çünkü Şenol Güneş'i eleştiriyor herkes. Tek bir şey de sorun olamaz yani. Tamam öyle. Şenol Güneş de belki çalıştırmamış olabilir ama oyuncu en azından hocam biz gideceğiz ama niye çalışmıyoruz yani? Niye? Bakın Türkiye'deki bütün kondisyon antrenörlerine bakın. Geldiği zaman istemiyor oyuncular. Bizi çok çalıştırıyorlar diye. Avrupa'ya gidince mecbur çalışacaklar. Niye Avrupa'ya gittiklerinde farklı oluyor? Niye Yusuf bu kadar tempolu bir oyuncu muydu Trabzon'da? Geldi ne kadar Burak bu kadar tempolu bir oyuncu muydu? Nasıl tempolu oldu? Arada çok büyük farklar var. Yani taktik her şeydir. Evet. Ama bunlarda sıkıntı. Yani Türkiye'nin şeyi bu. Sıkıntıları bunlar. Şimdi ben antrenör kursları mursları bu konulara girmiyorum zaten. Yani girmek çok istemiyorum. Niye antrenörlerimiz böyle falan diye. Şimdi geçelim. Ee, kopukluklara. Berbat kopukluklara. Şimdi. Şimdi şurada bir şey var değil mi? Bir çizgi var. Burada savunma şöyle bir düşünün. Şu adam nereye bakıyor? Topa bakıyor değil mi? Topa bakıyor bana. Bu adamın suratı nerede peki? Şu üç oyuncuyu görebilir mi? Görebilir. Peki bu adam burada ne işi var? Bu adamın şurada durması gerekiyor. Şu an oyuncuyla durması gerekiyor. Şu oyuncu offside'da kalsın. Ne yapıyor şimdi? Bu üç oyuncuyu bitirdi Umut. Tamam mı? Bitirdi direkt. Niye peki? Bunun sebebi yine burayla düşünüp hareket edemem olur ya da bir çok aşırı konsantre yüzünden her yere koşayım hissi olabilir. Ya da dikkatsiz. Dikkatsizlik olabilir. Geçelim kaymalara bakın. Ya abi şu kim? Kaan galiba bu. Emin değilim ama stoperden biridir. Kaan oynamıştı galiba Türkiye Galler maçında. Emin değilim ama. Evet Kaan'dı. Şimdi Zeki ne yapmış? Gitmiş Gareth Bale'in üstüne çıkmış değil mi? Burada pozisyon nereden veriyor? Zeki'nin tarafından. Ama Zeki'nin hiçbir suçu yok ya abi. Hiçbir suçu yok. Adam gitmiş eşleşmiş ki. Buradaki oyuncuya gidecek oyuncu bu.
Çünkü niye topa bakıyor? Görmüyor ki orayı. Bilmiyor yani. Ben Galler maçını analiz ederken demiştim bak bek oyuncuları genellikle topa baktıkları için arka tarafta sürekli pozisyon verirler. Galler'de dedim ki Ben Davies, Robert bunu yapmıyor. Yapmıyor bak adam yani hem arka tarafındaki oyuncuya bakıyor hem topa bakıyor. Aynı anda ikisine pozisyon almaya bakıyor. Şimdi buraya baksanız herkes topa bakıyor. Topa bakmayan adam var ya. Şuna bakın. Şu, şunun pozisyonu hadi doğru. Hepsi topa bakıyor. Yani saçmalık. Bakın pozisyona. Yine bak Zeki'nin hatası gibi duruyor değil mi? Zeki gösteriyor burası. Kaan'ın yaptığı doğru gibi. Kaan kimi tutuyor? Offside çizgisini neye göre belirlemiş? Ya Zeki zaten iş, eşleşmiş burayla. Okay'ın baktığı yere bak. Yani burada Çağlar Moore'la eşleşiyorsa burada Kaan takip etmesi lazım. Takip etmesi lazım. Çünkü bunlar artık böyle kademe hataları, bunlar çalışa çalışa olacak şeyler. Bunları demek ki çalışılmamış. Çalışılmamış. Buradan geleceği belli. Ha, buradan gelecek. Peki ben şöyle söyleyeyim. Çok böyle fotoğraf koymak istemedim. Niye Galler sürekli? Galler maçı bir kere Galler'in teknik direktörünün ismini bilmiyorum ama şu an aklıma gelmedi. Çok iyi çalışmış bizim takıma. Niye olduğunu söyleyeceğim ben size şimdi. Niye çok iyi çalıştığını söyleyeceğim. Şimdi e, bek oyuncuları kısa oyuncular mıdır genellikle? Genelde kısadır değil mi? Her zaman bakın oyunda ben fotoğraflarını şu an almadım buraya. Ama yine ne yaptı? Sürekli bek oyuncuların üzerine çek, çek kesti ortaları. Bek oyuncuların üzerinde Bale'la işte Moore'la eşleşmelerde yükseklik sağlayıp o pozisyonlarda sürekli tehlikeli olurlar. Yani bu bir düşüncedir. Bu bir taktiktir. Bu bir prensiptir. Peki bunu nasıl yok edebilirim? Nasıl yok edebilirim biliyor musunuz? Bakın şimdi gelin. Galler maçın iki tane olay söyleyeceğim. Çok önemli bunlar. Şimdi bakalım. Şimdi şurada Okay olsun. Tamam mı? Siliyorum. Burası Kaan. Burası da Umut olsun. Şimdi şuraya Moore, buraya da Bale yazalım. Şimdi olay ne? Bir de Ramsey yazalım. Adam şimdi şurada e, şu Ozan'ı Okay'ın yerine koyayım. İrfan yoktu. Burada Kenan, Hakan değil mi? Şimdi bak size nasıl neler yaptığını göstereceğim. Direkt anlayacaksınız zaten. Türkiye Galler maçına. Şu an taktiksel konuda sıkıntılarımız olduğu yerlere girdim birazcık da. Şimdi bu adam Roberts, bu adam da Ben Davies, tamam mı? Şimdi burada da iki tane stoper var. Şimdi ben neyi anlatmak istiyorum? Şimdi birinci mantık ne? Futbol satranç gibidir. Yani oyun içinde bir belli bir planı oturtursun. Rakip de belli bir plan olur. Rakip ona göre işte şey olur. Ee, rakibin planına göre dakika onda farklı bir sisteme dönebilirsin. Farklı bir şey yapabilirsin. Şimdi soru. Bale Umut'tan uzun boylu mu? üç tane pozisyonda Umut'un üstünden kafa vurdu. Moore geldi Umut'un üstünden kafa vurdu. Tamam mı? Sürekli bu bir taktiktir. Peki ben bunu nasıl yeneceğim? Nasıl yeneceksin biliyor musunuz? Şu oyuncu var ya. Bu oyuncuyu buraya çekersin. Bu Çağlar'ı Umut'un yerine çekersin. Şöyle bloklar arasını sağlarsın. Dersin ki Bale'e ya gel Çağlar'ın üzerinden vur vurabiliyorsan. Ya da Umut'un üzerine gidiyorsan da artık pozisyonlar ta burada olacak. Burada kafa vursan da bir şey ifade etmeyecek diyecek.
Bunu yap, yaptım. Hayır. Hep buradaydı Okay. Hep böyleydi. Peki sen ne dedin? Buradaki oyuncu bazen buraya girer, bazen buraya girer dedim değil mi? Şimdi bunu girseydin ne olacaktı? Buraya girseydin Ramsey artık buradaki koridor arasına giremeyecekti. Ve buraya, buradaki oyuncuyla eşleşecekti. Peki bunu maç içinde görebildin mi? Göremedim. İkinci, ikinci önemli nokta. Ben şunu söylemiştim İtalya maçında hatırlıyorsanız. Spinazzola ile Florenzi oynuyordu. Tamam mı? Demiştim ki Florenzi daha çok geride kaldığı için, tamam mı? Florenzi. Spinazzola da daha çok ileri kal, ileri çıktığı için şunları Cengiz'i bir atayım, Hakan'la anlatayım. Şimdi olayı farklı anlatacağım. Spinazzola İtalyan oyunu Türkiye çok iyi demiştim. Niye biliyor musunuz? Kenan çünkü ne? Savunma kanat oyuncusu değil mi? Savunma kanat. Yani rakip beki çok iyi takip eder. İleride kreatif bir oyuncu değil. Asla değil. Ama rakip takıma pozisyon vermeme de çok iyi değil mi? Şimdi burada Spinazzola mı var? Normalde bek oyuncusu kanat oyuncusu demiş. Evet. Peki burada Spinazzola'nın oyunu Kenan'a göre uygun mu? Evet. Peki burada Hakan buralara gelse buralarda etkili olabilir mi? Olamaz. Hakan'ın e, Florenzi ile oyunu uygun mu? Florenzi geride kaldığı için Hakan da onunla eşleşiyor. Hakan da ileride kalmış oluyor. Ne dedim? Hakan tam tersi oyuncular olsa, yani Kenan burada, Hakan burada oynasa bu sefer ya ne Hakan geride performans gösterecek ne de Kenan ileride sıkıntıya girecek. Şimdi bunu Galler'in hocası nasıl görmüş? Bakın. Hakan burada, Kenan burada, Cengiz burada. Demiş ki pozisyonlara bakın. Pozisyonların hepsi buradan geldi. Buradan geldi, arka tarafta bitirdiler. Şey maçına bakın. Galler maçına bakın aynı. İsviçre maçına bakın aynı. Peki sebebi ne biliyor musunuz? Şimdi şu oyuncu sol bek buraya çıktığında buradaki oyuncu bunu takip etmek zorunda. Takip etmezsen pozisyon verirsin. Burada e, fazla şey verirsin. Rakibi daha fazla opsiyon tanımış olursun. Takip etmeme ihtimali de var ama çoğunda takip edersin. Cengiz'in özelliği ne? Cengiz üçüncü bölgede işte gelip topla gidip adam geçip kanatta işte kreatif oyuncu değil mi? Kenan'ın tam tersi. Kenan'ın özelliği ne? Geride önemli. Şimdi ben ne bekledim biliyor musunuz? Maç içinde hani Okay dedim ya, bir de ikinci bekledim. Şimdi buradan ben sürekli bek bindiriyorum. Bu adam burayı desteklemek zorunda. Buradan da gitmiyorum abi. Roberts'tan gitmiyorum. Galler tarafından da gitmiyorum. Gerek var mı? Gitmiyorum. Çünkü Kenan'ın iyi yönü neydi? Burada durunca Kenan iyi. Burada durunca Kenan iyi değil. Gitmeme gerek yok ki. Bak hem Cengiz'i kaleden uzaklaştırdım tehlikeli bölgeden. Hem Kenan'ı iyi olduğu yerden uzaklaştırdım. Bitti. E burada Okey'i de çektim buraya. Dedim ki Bale'i de Umut'la eşleştirdim. Sen şimdi ne yapman lazım? Ne yapılması lazım? Okey'i buraya çekecektin, tamam mı? Cengiz de buraya atacaktın. Kenan da buraya atacaktın. Diyeceksin ki tamam git. Git abi, sol bekin gitsin. Al Kenan takip ediyor. Topla ben burada kazandığımda buradaki Roberts'ı geçerim diyeceksin. Bunu yapman lazımdı. Bunu ama hani olmuyor. Anladın mı? Adamlar bak bunu düşünmüşler. Bu bir mantık, bir mentalite işi bu. Diyor ki adam Kenan'ın en zayıf özelliği üçüncü bölgedeki üretkenliği. O zaman ben en zayıf bölgesini oynamam lazım. Rakip takımın beklerinin en büyük özelliği araya işte bekle. Bence Zeki cidden yani ben iyi oynadığını düşünüyorum diğer oyunculara göre. Çünkü her pozisyonda gösterdim Zeki'nin gittiğini ama diğer oyuncuların arkasını kapatamadığını. Aslında Zeki'nin problemi gibi görünüyor ama Zeki'nin problemi değil, diğer oyuncuların problemi olduğunu. Şimdi şunu diyor mu?
Bekleri kısa. Beklerin üzerinden ben eşleşmelerden pozisyon bulurum falan bilmem ne değil mi? Kısa. Peki sen bekin üzerinden pozisyon buldurtma izin vermeyeceksin. Yani bunu izin vermeyeceksin. Kenan'ın burada yapmayacaksın yani bunu. Cengiz'i burada olup mecbur sürekli Ben Davies bindirdiği için Cengiz de buraya gelmek zorunda kalmayacak. O zaman değiştireceksin Kenan'a, diyeceksin Kenan sen buraya geç, Cengiz buraya geç. Bazen bunları görmek lazım. Bunlar oyunun içinde çok büyük kriterler. İşte bunları taktik olarak yapamadığımız noktalar. Aa, orta sahadaki yetersizlik onlardan çabası. Şimdi bakalım yine pozisyona. Büyük hata. Bak yine Zeki'ye bakın. Ya yine çıkmış kendi adam. Na, iki adam mı tutacak? Tutamayacak. Burada Kaan'ın hatası var. Kaan burada ya bu oyuncuya gidip şuraya kadar gelip kafayla vurup uzaklaştıracak ya da bu oyuncunun şu, şurasında kalacak. Bu kadar basit. Kopuklar var diyorum ya. Bakın yine. Abi yine Zeki çıkmış. Bu adamla eşleşiyor. Yine çıkmış bak üstüne. Yine arkası boş. Yine Kaan. Kimi tutuyor abi Kaan? Kimi tutuyor ki? Burada gitmesi gereken yer burası. Bakın Kaan'ın yine hatası. Burada Mur'la mı eşleşmiş? E Çağlar o zaman kimle eşleşmiş? Bakın pozisyon hataları çok. Yine geliyorum. Bakın Mert, Mert nerede? Daha demin ben Hakan hakkında dedim ya, Hakan. Şuraya Mert yazalım. Hakan hakkında ne demiştim? Burada oynayan oyuncu burada ne işi var ya demiştim. Ya burada ne işi var? Tamam hadi olabilir, buradaki adam ne kadar bıraktı. Mert ya sen sol, yani ne korner atıyorsun ne bir şey. Sen sol bek oyuncusun. Senin burada ne işin var? Ya aradaki mesafeye bakar mısın? Pozisyonda bulduğun mesafenin arasındaki farka. Bu bir de çok şey yapma isteğinden, bazen de pozisyon hatalarından. Ya bir de bak yine aynı muhabbet, yine aynı pozisyon. Ya kale ne tarafta? Kale burada değil mi rakip kale? Ya şuradaki oyunculara bakar mısın? üç tane bile. Burada top kaybettiğin anda bu topu orta kestin. Bu top geri döndü kafadan. Bitti ki. Senin şansın yok. üç, altı, sekiz tane oyuncun var. sekiz oyuncu ne demek? Arka tarafta iki tane oyuncu bırakmışsın. iki oyuncu, üç oyuncu gidiyor. Gol atmama gibi ihtimalleri yok. Çok düşük. İsviçre zaten berbat tercihler kullandı. Yoksa maç altı yedi sıfır olur yani. Abartısı söylüyorum. Senin burada ne işin var? Buradaki oyuncuların ne, bu kadar ne işi var? Senin şu bloğun önünde durman lazım ya da şurada durman lazım. Şöyle. Yani şu bloğun önünde durman lazım. Top sekti en azından sana gelsin. Yani çok büyük hatalar. Kademelerde çok büyük hata. Bak kaymalar berbat. Bunlar taktik hatası. Bunlar çalışılmamış hatalar. Bakın yine Zeki'ye bakın. Bu adama gitmiş. Yine boş. Görüyor musun? Cengiz'in gittiği yere bakın. Zeki ne yapsın? Yani buraya gitsin. Aynı pozisyon bakın. Aynı pozisyon. İki tane eşleşirsen bu adam, bu adam nereye gidecek? Buraya gitse e, buraya adama pas verdi. Bu adam orta kesti. Gol. Yine bu adamın suçu mu olacak? Hayır. Bu adamın suçu. Orta sahanın suçu. Bakın yine. Yine topa bakıyor. Bu yine hazırlık maçından bir görüntü. Yine topa bakıyor. Abi bu adamın önüne çıkman lazım senin. Bu adam buraya pas verecek çok belli. Ne yapacak? Topukla sektirip gol mü atacak bu adam? Verdi. Gol olmayabilir. Bak ben hazırlık maçlarında şunu demiştim. Türkiye'nin çok büyük sıkıntıları var. Çok büyük sıkıntıları var. Kaymalar berbat. Şeyler berbat. Orta saha işte blok arasındaki mesafe berbat. Bunları Bunları bakmayın bu takımlar değerlendiremiyor ama normal takımlar geldiğinde değerlendirir. Değerlendirecekler. Yani böyle sadece şey diye bakmayalım yani böyle taktik hata, ilk on bir seçimi yanlış. Yok işte kaleci niye böyle oldu? Yok şu. Bunlar böyle aşırı basit çözümler olur. Adam der ki bu sefer der ki yani Ozan'ın yerinde ben olsam şu an ben demem de Ozan'ın yerinde olsam abi tamam ya yırttık. Boş ver, herkes Şenol Hoca'dan buluyor zaten sonra. Böyle olmaz. Tamam onun hatası var. Onun da hatası büyük ama oraya hiç hata yazmamak saçmalık yani. Anketler yapılıyor. yüzde doksan beş Şenol Hoca çıkıyor. yüzde bir oyuncular. Tamam oyuncuları hazırlamamak da bir sıkıntısı ama hocalı, oyuncuların kendisini hazırlamaması da büyük bir sıkıntı. Bunlar çok önemli noktalar yani. Bunlar değinilmesi gereken noktalardı. Ee, şimdi Almanya Portekiz maçını çok beğendiğim için onu analiz edeceğim. Almanya nasıl oynuyordu, nasıl önceki maçta nasıl oynuyordu, ne farklı oldu onları biraz size göstereceğim, anlatacağım. Sonra bu iki blok arasına altı oyuncu sokma, beş oyuncu sokma ya da rakip savunmaya nasıl açılır onun hakkında video yapacağım. Söz vermiştim, onun hakkında video yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.